Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Resident Evil 7 Demo'nun True Ending nasıl diyeyim lan? True Ending endingini yapmaya çalışacağız. <laughs> Neyse, hızlıca ben başlıyorum. Önceki videolardan biliyorsunuz. Şuradan CTRL'den şunları hızlıca alıyorum arkadaşlar. Bu arada X'e basınca dönüyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Yani biliyor, ilk oynayışımdan biliyorum ama yani ilk oynayışımdan bildiğim için ilk oynayışımdan biliyorum arkadaşlar. Yani ne diyebilirim? Koşayım ben. Aç abicim. Hızlıca şunu alıyorum. Oradaki anahtarı falan almayacağım. Çünkü onları almama gerek yok. Boşa zaman kaybı yani. Ya da alayım ya. Herhalde almamız gerekiyor. Ben kaydı aldım mı? Lan <laughs> almadan gidiyorum. Ne yaptığımı unuttum ya. Kestim, almadan gidiyorum. Neyin kafası ben arkadaşlar? Ne oluyor lan? Bilgisayar fız diye ses çıkarıyor arkadaşlar. Hızlıca şu kaydı izleyelim. Kulaklarım şey oldu ya. Bu. İlk önce yazı geliyor.
Find this guy?
Bak sapa bak bak bak.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, you got a sound effect got in the That was 2 fucking years ago.
Bak sapık ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Şşş.
I don't play VR.
Bu yaptıkların kim var lan orada, gel diyorum.
Not feeling good.
Bu yaptıkların kaydediliyor dostum. İnternette rezil olacaksın. Beni duyuyor musunuz?
Walk through the inside
Tipe bak. Önündeyim.
the entrance, like we always.
Bana bakma.
Just try to say the sheriff's name as soon as you get. No problem.
Gelin arkadaşlar, şunu bir açın. Açın şunu ya.
That
Oğlum.
Evet, zincirlere yakından bakınca ne kadar kötü olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten şuraya bak, uzaktan bakınca çok iyi grafikler varmış gibi gözüküyor ama yakından bakınca hayır. Şimdi burada bir şey yok. Tamam. Beni ne bekliyorsunuz oğlum? Açsanıza kapıyı.
Let's go.
Oğlum sanki sen açacaksın. Bak bu kaslı var. Bak kas.
Get out of the way.
Eğer kamera net çekerse.
Lock.
Bak sakallara bak. Evet. Böyle bir eve girer miydiniz arkadaşlar?
Why are we in hell this time?
Soruyorum. Yani
You about the threat? What's the threat? House, sound,
Outlast'ta falan giriyorlar vallahi maşallah. Lan sizin haberiniz tam haberden belki para kazanırsınız.
Relax.
Tabi izleyen olur haberi. Belki de hiç izlenmez.
Sorry, Andre.
Oğlum nerede kaldınız siz?
Oh,
Sizin kadar yavaş yok. Bak shift'e basacaksınız, koşacaksınız.
how long did you say this place has been abandoned? 3 years.
Bana niye? Lan orada biri mi var ya?
Get out of this.
Uuu, A olmuş her yer.
Well, Hillbilly Joe and Special.
Andre, Andre sakın gitme Andre.
Hillbillies and Jack and Marguerite Baker. No, not that. A lot of bad rumors about their son.
Evet, bu gameplay'i kim bilir kaçıncı kez izliyorsunuz arkadaşlar.
Ah, shit. I should have my
Aa gitti. Şş, gitti gitti. Sen ayakkabıların derdindesin.
Glad I had my shot. Hello? You make a great backdrop. Andre, what do you think?
Andre yok.
Andre? Andre!
Andre yok kardeş.
Andre!
Andre yok.
Lance, did you see where Andre went?
Yok, görmedim kardeş. Gördünüz mü? Şurada bir şey vardı, yok oldu.
Unbelievable.
Yavaşlatıp izleyenler görür.
The last time I worked with that guy. I mean, producers, I know, but new cameraman like you, Clancy?
Hatta yavaşlatmanıza bile gerek yok. Görüyorsunuz direkt. Orada bir şey vardı, yok oldu.
What the fuck was that? Did you hear that?
Duydum kardeşim, Andre'nin ağzına boru sokuyorlar.
Andre?
Where the fuck is he?
Ulan oyunu ezberledim. Çekil, çekil, ben yapacağım. Ha, bu yok.
Andre, where are you, man?
Andre yok kardeşim. Öyle biri aramızda yok. Biz de artık onların arasında olamayacağız. Bak. Gel şunu aç. Ben arkanı kolluyorum.
You gotta be fucking kidding me.
Bakın şimdi ben iner gibi...
I already told you about
Aa yok. Gelmedi. Neyse gelmesin. Herhalde first you dediğinde geliyor. Evet. <clears throat> Aynı şeyler. Ne diyeyim artık yani. Jack geldi. Jack niye geliyor yani Lucas? O değil de kameraman az çok bak. Az. Lucas'a benziyor. You falan filan, senin ağzını burnunu kırarım. Böyle bu anahtarı bir alayım ben. İlk önce balta almaya giderim. Ondan sonra o kapıyı açarım. Ya sanki baltamı alayım ben. Aslında almama gerek bile yok ha. Sanki baltayla bir şey yapabiliyoruz ya. Baltayı. Bu oyunda var ya, balta çok gereksiz ha. Bir de silah da çok gereksiz. Ben şeyi unuttum. Arka neydi? He. Şey. Lan unuttum ya. Bodrum'un şeyi. Anahtarı. Mermiye falan gerek yok. X'e niye basmadım şimdi? Hayret ediyorum. Hızlıca aşağı inelim. Bu ev kaç katlı lan? Şöyle yavaşlayayım. Garip yani.
Bu evin de bayağı fazla katı var ya. Şimdi silah almaya gitmeyeceğim. Çünkü silah cidden ama cidden ulan çok iyi yapmışlar ya. Öyle dönerim ben. Ya bir kere ben buraya girmem arkadaşlar ya. Evet, çıkmayı başardık arkadaşlar. Ve böylece doğru sona doğru gidiyoruz. Yeter artık ya. Vallahi tek denemede başardık arkadaşlar. Tek video denemesi. Yani bu oyunu galiba toplam 5 kere oynadım. Demosunu ama. Fullünü oynamadım. Evet, yeter artık. Gidiyorum. Bu oyunun da sonuna geleceğiz böylece. Ve çıkıyorum. Ve özgürlük. Özgürlük. Şimdi orası muhtemelen çatıya çıkıyor. Çatıdan mı atlayacağız lan? Bir yerlerimiz kırılacak ama buraları çevirmiyorum arkadaşlar. Zaten çevirmeye İngilizcem yetmez. Description tamam. Şu oradan. Neyse. Gördüğünüz gibi True Ending'i de aldık. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.